Üniversitemizde dört tane fakültemizin temelini atıyoruz inşallah en kısa sürede. Orada e, yurdumuz bitmek üzere. Bu yıl inşallah öğrenci alacağız. Arıtma tesisimiz bitti. Yaklaşık altı yedi yıllık çok ciddi mücadele ettik hep beraber. Üç tane müteahhit değiştirdik. Ama dünyanın en güzel sistemi orada kuruldu. Tüm o arıtma e, filtreler İsviçre'den geldi, yurt dışından geldi. Hepsini birinci sınıf istedik. Şimdi şu anda Büyükşehir'in devralmasını bekliyoruz. Büyükşehir'de bazı bahaneler üretti ama o bahaneleri üretme hakları da yok. Çünkü teslim aldıktan sonra bir yıla kadar yüklenici firma eksikleri yapmak zorunda. Su şu anda denize akıyor. Valimize de görüştüm ben. Büyükşehir Belediyesi ile de görüşmüş. İnşallah bir an önce teslim alacak. Artık musluklarımızdan şu şişelerdeki su gibi sularımız akacak. Biliyorsunuz elektrik altyapımız en büyük problemlerimizden bir tanesiydi. Ee, geçen yıl çok ciddi bir ödenek alarak onun tamamına yakınını bitirdik. İşte fiber kablo, internet ulaşımıyla alakalı çekildi. Doğalgaz bayağı bir mesafe aldı. Okullarımız bitiyor. Şu anda üniversitemize ağırlık veriyoruz. Yani vatandaşımızın bizden, sizler aracılığıyla İskenderun için istediği hangi proje varsa hükümetimizden tamamını getirdik. Bundan sonra da zaten hep söylüyoruz. Sizlerin talepleri doğrultusunda halkımızın İskenderun'umuz için hangi yatırım talebi olursa onu da getiririz Allah'a şükür. Bu konuda problemimiz yok. Yukarıda elimiz güçlü. Bugüne kadar Cumhurbaşkanımız Başbakanlığı döneminde İskenderun için ne istediysek vermedik bir şey bırakmadı. İşte TOKİ'miz başladı, hızlı bir şekilde gidiyor. Feyazan kanalımız bitti. Ufak tefek eksikleri var. Proje gereği biraz e, yolun altında kalan yerleri falan var. Onlarla alakalı da tekrar bir proje çalışması başlatıldı. Onlar yapılacak. Yani hizmet noktasında İskenderun'umuzun alması gereken ne varsa alıyoruz.